Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Hakan Fidan'ın yeğeni PKK üyesidir haberi yalan çıktı değerli izleyenler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim zaferinden sonra Dışişleri Bakanlığı görevine atanan eski MİT Başkanı Hakan Fidan oldu. FETÖ'nün sosyal medyada manipülasyon amaçlı kullandığı bazı hesaplar üzerinden Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'a saldırıya geçildi. FETÖ'cü hesaplar Bakan Fidan'ın Egit Zilan adında bir yeğeni olduğunu ve bu kişinin terör örgütü PKK üyesi olduğunu iddia etti. Bu iddiaya Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nden açıklama geldi. Açıklamada FETÖ'nün manipülasyon amaçlı kullandığı sosyal medya hesaplarından paylaşılan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın yeğeni Egit Zilan PKK üyesidir iddiası doğru değildir. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın böyle bir yeğeni yoktur. Terör örgütlerinin manipülasyonlarına itibar etmeyiniz denildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.